Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda kök içerisinde 1 bölü 25 artı 1 bölü 16 eksi 1 bölü 10 işleminin sonucu kaçtır şeklinde sorulmuş. Bu tip ifadeler tam kare ifadeler olacaktır. Şu şekilde gösterelim. 1 bölü 25 eksi 1 bölü 10 ve 1 bölü 16. 1 bölü 25, 1 bölü 5 ve 1 bölü 5'in çarpımı, 1 bölü 16 eksi 1 bölü 4 ve eksi 1 bölü 4'ün çarpımı dersek, çapraz çarpıp topladığımızda eksi 1 bölü 20'nin 2 katı eksi 1 bölü 10, yani ortadaki ifadeyi veriyor. Bu ifademiz 1 bölü 5 eksi 1 bölü 4'ün karesine eşittir. Karekök içinden dışarıya da mutlak değer şeklinde çıkacaktır. Hemen düzenlersek 4 ve 5 ile payda eşitliyoruz. İfademiz mutlak değer içerisinde eksi 1 bölü 20 oldu. Bu da cevap olarak 1 bölü 20'ye ulaştırır bizi. C şıkkıdır.